Enam Suresi 125. ayet hocam.
Evet.
Saptırmayı dilediğinin de göğsünü öylesine dar ve sıkıntılı kılar ki göğe yükseliyormuş gibi olur diye geçiyor. Şimdi ifade bir kere daha okuyayım izleyicilerimizin daha iyi anlaması açısından.
Evet. Çok güzel.
Saptırmayı dilediğinin de göğsünü öylesine dar ve sıkıntılı kılar ki o göğe yükseliyormuş gibi olur. Ne anlamalıyız bu ifadeden? Yani gökyüzüne doğru bir yükseliş, darlık, sıkıntı ifadeler bunlar.
Evet. Şimdi ifade çok açık. Yani bir keresi bir benzetme yapılıyor burada. Şimdi sapan insanların göğsünde bir sıkıntı hissetmeleriyle alakalı. Yani göğüste hissedilen bir dünyevi sıkıntıyla ilgili ifade anlatılırken bu sanki gökyüzüne çıkıp da sıkıntı hisseden bir adamın sıkıntısına benzetilir.
Evet.
O zaman şunu sormamız lazım burada. Göğe çıkan bir insan nasıl bir sıkıntı acaba içinde hisseder? Niye hisseder? Peygamberimizin döneminde bir kere göğe çıkan bir insan olmuş mudur? Yoktur böyle bir insan. Yani peygamberimizin döneminde bir balon da bulunmamıştır, uçak da yoktur. Göğe doğru çıkıp da geri dönen adamlar da yoktur.
Hı hı hı.
Sadece bazı palavracılar vardır. Yani hani böyle medyumlar gibi ben işte uçuyorum, kaçıyorum, belki onlar vardır ama gerçek anlamda gökyüzüne de balon gibi bir şeyle şunla buna yükselen insan o dönemin teknolojisinde olmadığına göre öyle bir yükselen insan da yoktur göğe.
Ha ha ha.
Peki bu nasıl söylenebilir? Peygamberimizin kendi kendine bunu söylemiş olması mümkün değil, gözlemlemesi. Diğer bir insanların da gözlemlemesi mümkün değil teknoloji olduğuna göre.
Mümkün değil.
Kafadan atmayla da bence böyle bir benzetme yapmak mümkün değil. Fakat gerçekten de göğe çıktıkça insanın göğsü daralır. Niye? Çok basit bir sebepten.
Hı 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 hı.
Çünkü gökyüzüne çıktıkça basınç azalır. Oksijen azalır. Olan damarlara ve kalbe olan basınçlar artar. Akciğerler olan işte basınç artar.
Hı hı.
Damarlar, kalp basınçtan dolayı basıncın artmasından hem de yani basıncın düşmesinden dolayı daha doğrusu zorlanırlar. Bunlara basınç artana kastım yani bunlar o zorlanmanın etkisini hissederler, basıncın düşmesini ve oksijenin azalmasının etkisini hissederler. Akciğerler, diğer organlar. Bu yüzden ne yapılır? O oksijen azalması ve basınçtaki değişiklikten dolayı insan göğüs kısmında aslında müthiş bir sıkıntı hisseder. Gökyüzüne doğru hissettikçe, hatta daha da yüksekte hissettikçe yaşayamayacak bir duruma gelir.
Hı hı. Noktaya gelir.
Peki bu basınç değişikliğinin gökyüzüne yükseldikçe olduğunu, oksijenin değiştiği ne zaman anlaşılmıştı? Bu işte son 300-500 yılda anlaşılmış şeyler. Mesela Torricelli 17. yüzyılda yaptığı ölçümlerle bu basınç değişikliklerini anlamıştır. Basınç değişikliğini anlamıştır. Bakın 17. yüzyıl. Kur'an ne zaman vahyoldu? 7. yüzyıl. Yani bilimsel olarak 1000 yıl sonra anlaşılmış bir şey basınç değişiklikleri.
Hı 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 hı.
O yüzden Kur'an'da böyle bir benzetmenin yapılması da bence muazzam bir benzetme. Kur'an'ın diğer harikaları gibi bu ifade de harika.
Vallahi dinlemeye doyamıyoruz Caner Bey.
Evet.